Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kadir Gecesi, 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Rabbim tüm dualarımızı kabul etsin inşallah. Tüm ibadetlerimiz kabul olsun inşallah. Gönlünüzden geçen ne güzellik varsa, ne muradınız varsa Rabbim hepsini kabul etsin. Hepinize sağlık, afiyet, bolluk, bereket versin inşallah. Evet, bugün böyle bir oyam var. Instagram'dan Ayşe Hanım takipçilerimden biri bunun yapılışını istedi. O yüzden bugün bunun yapılışını birlikte göreceğiz. Hep birlikte yapacağız inşallah. Böyle güzel çıtı pıtı kibar bir oya. Ben bu köprülü oyaları seviyorum. Böyle oymalı oymalı duruyor ya, çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hep beraber yapımına geçelim. Evet, ben sadece oyanın başlangıcını ve biraz yapacağım, yapılışını göstereceğim. O yüzden şöyle yazmanın bir kenarına şöyle dün çektiğim video <laughs> vardı. Şu oyanın hemen kenarına yapacağım, birazcık göstereceğim. İplerimi tekrar söyleyeyim. Yunus marka 800 numara, Altın Başak 662 numara. Açık ve koyu mavi olarak. Bu da 383 numara arkadaşlar. Altın Başak 383 numara. Çimenlerimde genelde kullandığım renk. Evet, tığımın üzerine ilmeğimi oluşturdum. Biraz yakınlaştıralım. Şöyle, evet. İlmeğimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıdan girip kapatacağım. Sabitliyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Evet. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bu sabitlediğim sık iğnenin içinden, tığ battıya değil, sık iğnenin içinden girdim. 2, 2 çıktım. Trabzanımızı uzatmıyoruz arkadaşlar. İlmekleri çok uzatmadan kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Şu altta yaptığımız yuvaya, halkaya girdim. Yine 2, 2 çıktım. Şöyle. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir alttakine girdim. 2, 2 çıktım. Bakın köprümüz oluşmaya başladı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir alttaki yuvaya. Bir alttakine. Şu son yaptığımıza girdim. Pardon, kaçırma. Şöyle 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4 zincir, başını bir kez doladım. Alttaki yuvaya girdim. Küçük olduğu için tutması da zor oluyor. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Alttaki yuvadan girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane olmuş. Devam ediyoruz. 3, 4 zincir. Başını bir kez doladım. Bir alttaki yuvadan girdim. 2, 2 çıktım. 7. 2, 3, 4 zincir. Başını bir kez doladım. Alttaki yuvadan girdim. Trabzanı ilmekleri uzatmadan çıkıyoruz sıkı sıkı. 8. Hemen sayalım bakalım. 9 mu yapalım, 8 mi? Ben diğerinde 8 yaptım ama bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batacağız şöyle. Bence iyi. Şu şekilde ütülenince de tabi biraz daha açılma yapıyor. Bence iyi. 8 tane şöyle zincir halkası oluşturduk arkadaşlar. Hemen geliyoruz bunu. 1, 2, 3, 4 tane tığ battısı atlayıp 5.'nin altından girip sabitliyoruz. Böyle. Hemen üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını iki kez doladım. 1, 2 tane tığ battısı atlayıp üçüncünün altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dörtlü bir trabzan. Yine başını iki kez doladım. Aynı tığ battının içinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar bir tane daha dörtlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 seferde çıktık. Şöyle arasına 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Aynı tığ battısının içine girdim. Yine dörtlü trabzan yapıyorum. 3 bu tarafa yaptım. 3 de bu tarafa yapacağım. Evet, son kez başını iki kez doladım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım.
Şöyle. Eskiden danteller de buna yarım fıstık diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben dantel öğrenirken bana öyle söylemişlerdi. Yarım fıstık diyorlardı. Böyle motif yaparken, dantel yaparken o şekilde diyorlardı buna, yarım fıstık diyorlardı. Şimdi ne deniyor bilmiyorum da. Şimdiki fıstıklar değişti gerçi. Ama şöyle, evet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim yine. 1, 2, 3 tığ battısı, pardon 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battısından girdim ve kapattım. Şöyle çiçeğimizin yuvasını oluşturduk. Şimdi tekrar şu zincir halkasından yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir, başını bir kez doladım. Şu tığ battının içinden, bakın sabitlediğimiz zinciri sabitlediğimiz tığ battının içinden girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Alttaki yuvadan girip şöyle 2, 2 çıktım. Şöyle. Ben bunu 8'e tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Az önce yapmıştık zaten. 8'e tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 8 tane zincir halkamı oluşturdum. Şimdi biraz ip dolayayım. Evet, tığ battıdan 1, 2, 3, 4 atlayıp 5.'nin altından girdim ve sabitledim. Evet, şöyle. Bu şekilde. İki köprü arasında çiçek yuvaları. Şimdi bir tane daha yuva yapacağız. Köprü başı çiçekleri olsun bunun. <laughs> Aynen öyle oldu. Şimdi hemen çiçek yuvamızı yapalım. Sonra üstün çiçeklerine geçelim. 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Başına iki kez doladım. 1, 2 tane atlayıp 3. tığ battının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Başını iki kez doladım. Aynı tığ battının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine başını iki kez doladım. Yine dörtlü bir trabzan yaptım. Araya 4 tane zincir çekiyorum. Tabii ben ipimi kaçırmasaydım çekecektim. 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını iki kez doladım. 3 tane dörtlü trabzan da bu tarafa yapıyorum.
1. Başını iki kez doladım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar başını iki kez doladım. Aynı tığ battıdan girip 4 seferde çıktığım bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığ battıda iki tane atlayıp üçüncüden girdim ve sabitledim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Ben şöyle bunu birkaç tane zincir çekeyim, şöyle sökülmesin. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen çiçeğini yapıp göstereyim size. Buraya bir tane daha şey yapalım, köprü yapalım. Ondan sonra da çiçeklerini yapalım. Ben şu köprüyü yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben köprüyü oluşturdum. Şurada bir tane daha köprü yaptım. Şimdi çiçeklerine geçiyoruz. Tığımın üzerine ilmeğimi oluşturdum. Hemen oyamızı alalım. Şuradaki 5 zincir vardı arkadaşlar. Geçiş yapmak için 5 zincir çekmiştik. Onun altından girdim. Renkli ipimi sabitledim. Bu şekilde. İki kez başını doladım. Ortadaki yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın arkasından şu aradan girip 5 tane zincirimi kapattım. Şöyle. Tekrar başını iki kez doladım. Arada hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Pimpirikli trabzanlar oluşturacağız. Şöyle dörtlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Aradan girdim ve kapattım. Başını iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arkasından girdim, kapattım. Başını iki kez doladım. Yine yuvadan girip dörtlü bir trabzan yaptım. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Biraz sıkıştıralım. Evet, iki kez doladım yine. Dörtlü trabzanımı yaptım. 5 zincirimi çektim. Girdim, kapattım. 10 tane yapacağız arkadaşlar bu pimpirikli trabzanlardan. Devam edelim. 5 zincir de çektim, girdim, kapattım. 6 oldu.
Yedinci, biraz sıkıştıralım. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 8. Başını iki kez doladım, yuvadan girdim. Dörtlü bir trabzan yaptım. 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Son kez başını iki kez doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Evet, çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi hiç arada zincir falan çekmiyoruz. Şu 5 zincirimizin altından girip bir sık iğne ile sabitliyoruz. Bir de sıkı zincir çekelim, açılmasın. Hemen ipimizi koparttık. Şöyle düzeltelim. Şöyle biraz düzenleyelim. Evet, bu şekilde. Ben şimdi iplerini yakacağım. Bir tane de koyu mavi iple yapacağım. Son halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir tane de koyu renkle yaptım, geldim. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel, çok kibar, çıtı pıtı bir oya. Ben çok sevdim, çok beğendim. O yüzden <laughs> yaptım, bitirdim zaten beyaz maya. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan videoma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz, çok sevindirirsiniz. Tekrar Kadir Geceniz mübarek olsun. Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.